Birinci esasımız din esası. Her insan istediği inanışı, istediği dini seçme hakkına sahiptir. Yani hiçbir insan zorlanarak, işte efendim azarlanarak belli bir inanışa sürüklenemez, belli bir fikre onu yönlendiremez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Medine Vesikası adı verilen sözleşmeyle beraber inanışları ne olursa olsun, yani Yahudi olabilir, Hristiyan olabilir veya işte efendim Mecusi olabilir, putperest olabilir, ne olursa olsun inanışları o devirde karşılıklı haklara riayet edildiği müddetçe hiçbir din mensubuna zarar verilmemesi konusunda böyle bir ilkeyi benimsemiş ve böyle bir anlaşmaya imza attıklarını yine söyleyebiliriz. Hiçbir Müslüman ise karşısında hangi dine mensup, hangi inanışa mensup olursa olsun bir insana inancı yüzünden herhangi bir dışlama, herhangi bir baskı da yapmamış olduğunu yine söylemeliyiz. Hatırlayalım ki Mekke devrinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlara açıktan peygamber olduğunu bildirdiğinde ve insanlara hak dine çağırmaya başladığında Ebu Cehil gibi, Ebu Leheb gibi insanlar ve eşleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme binlerce, yüzlerce böyle çirkin iftiralarda, çirkin böyle ithamlarda bulunmuşlar ve ona insanlık dışı ilişkiler yaptıklarını, yani ilişkilerde bulunduklarını görmekteyiz. Mesela onun üzerine bir devenin işkembesini dahi atacak kadar çağ dışı böyle geri kafalı hareketlerde bulunduklarını yine biz Peygamber Efendimiz döneminde görmekteyiz. Yine Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ayet-i kerime ile beraber la ikrahe fid-din, yani dinde zorlama yoktur. Bir insanın dini, dili, ırkı, rengi ne olursa olsun inancı yüzünden, işte efendim sahip olduğu din yüzünden baskı altına alınamaz, işte aşağılanamaz veya kendi senin sahip olduğun dine girmesi için de herhangi bir şekilde zorlanamayacak olduğunu yine de yeniden tekrarlamamız gerekiyor. Tabii ki ama hak din konusunda da Peygamber Efendimiz ve Allah Teala bizlere hak dinin İslamiyet olduğunu hem ayeti kerimelerle hem de hadisi şerifleriyle beraber bizlere anlatmış ve bizleri bu hak dine çağırdığını yine biz görmekteyiz. Yani innet dine indallahil islam, yani şüphesiz ki Allah katında, Allah nezdinde hak din, yani tek doğru din İslam olduğunu bizlere Allah Teala Kur'an-ı Kerim'inde beyan ettiğini yine görmekteyiz.
Biz Müslüman olarak hem duruşumuzla, hem yaşantımızla, hem işte efendim bilgilerimizle insanları aydınlatırız. İslamiyet'in ne olduğunu, Müslümanlığın ne olduğunu hal ve hareketlerimizle, bilgilerimizle karşımızdaki insanlara aktarırız, öğretmeye çalışırız, gösteririz. Ancak onlar girmeme konusunda katı şekilde davranıyorlarsa yapacak olduğumuz tek şey var. Leküm dinukum veliyedin. Yani senin dinin sana, benim dinim bana. Yoksa gel bakayım sen buraya, sen nasıl İslamiyet'e girmezsin, al bakalım sana bir tokat veya sen nasıl işte efendim benim dinime girmezsin, seni aşağılık şeklinde insanları hor göremeyeceğimizi yine hatırlatmamız gerektiğini söylemeliyiz.